Burada ne yapıyorlarmış? Sularla mı oynuyorlarmış?
Evet, sularla oynuyoruz. Yusuf otur bak.
Herkesin kendi suyu varmış.
Evet.
Çok eğleniyorlar.
Yeah.
Ay, Hot Wheels'ları içine attı Yusuf.
Yeah.
Bak.
Fatih Selim de içine atıyor.
Bak.
Enes, onlar ne?
Bak.
Bunlar bir sürü mutfak aletleri.
Bir sürü mutfak malzemeleri. Aa, Yusuf tencere almış kendine.
Aa bak burada bitkiler, ay, meyveler var.
Çok güzel.
Bak.
Meyveleri kim atacak?
Bak limon benim.
Bak meyveler de var.
Bak patates senin, limon benim.
Aa, şuraya bakın arkadaşlar.
Bak.
Fatih Selim, Hot Wheels'larla mı oynuyorsun?
Aa bak suya yumurta atıyoruz suya.
Limonata mı? <laughs> Limon.
Yumurta atıyoruz.
Ha, yumurta. Tamam. Aa, meyveleri de aldı. Heh, şunları da alın.
Bak ben burada karışım yapıyorum.
Bunları da alın.
Aa Fatih Selim'inkileri alacağım. Fatih Selim'inkini alacağım.
Thomas'ın baba de.
Enes, Fatih Selim'in sularına niye karışıyorsun?
O zaman Yusuf'unkini alacağım.
Hayır.
Yusuf'unkilerine karışıyor şimdi de.
O zaman Fatih Selim'inkini alacağım.
Seni yaramaz Enes.
Kendiminkileri alacağım.
Evet, kendi oyuncaklarınla oyna. Sen çocukların oyuncaklarına karışma.
İkinizden de alacağım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çocuğu niye bağırtıyorsun?
Ah bak o.
Evet. Aa bak. Heh, tamam doğru bak.
Bak hayır bak ben
Bunu vereceğim.
O şeyi istiyor.
bunu.
O ver onu.
Tamam, ötekini vereceğim. Heh, al Yusuf.
De.
Bak bak bak.
Bakayım.
Ama de.
Ve bütün çocuklar harıl harıl sularla oynuyorlarmış.
Evet.
Ay Enes karışma karışma, çocukları kızdırma.
Alacağım Fatih Selim.
Çok yaramazsın.
Alacağım Yusuf.
Hayır.
Ay.
Hiç bırakmıyor çocukların peşini, seni yaramaz.
Bu arada benim kovam çok büyük ya.
Ne, büyük mü?
Evet baksana büyük.
Evet, dev gibi. Bir de sularınız ılık değil mi?
Evet.
Hiç soğuk değil.
Evet. Evet hiç soğuk değil, çok güzel.
Evet, çocuklar üşümesin diye sularını ılık yaptık.
Fatih Selim'i.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Bye bye.
Sizin oyuncaklarınızdan alacağım.
Aa, ay, ay benim oyuncaklarımı bırak.
Alacağım, alacağım. Hayır.
Ay oyuncaklarımı bırak.
Enes'in şişesini
Hayır.
Benim oyuncaklarımı bırak.
alacağım. Hayır, senin arabalarından o tencereni aldım.
Ay, ay, ay patates.
Ay, patates mi? Ver onu bana. Ver. Patates benim olsun.
Tabak.
Tabak mı?
Ben yedim.
Yedin mi?
Evet yedim.
Patatesi yemiş.
Yedim.
Patates kızartması mı yedin?
Ben sucuk aldım.
Oh. Bant mı? Ver bana bantı. Heh, tamam.
Limon da yedim.
Limon da mı yedin?
Evet hepsini yiyeceğim.
Ben Fatih Selim'in havucunu aldım.
Fatih Selim havucunu ver bana.
Enes'in limonunu aldım.
Aa limon limon.
Yusuf'un Hot Wheels'ını aldım.
Hayır.
<laughs>
Aa Fatih Selim havucunu bana veriyor. Teşekkür ederim.
Ben çok yaramaz bir anneyim.
Evet çok yaramaz.
Hepinizin oyuncaklarını almaya çalışıyorum değil mi? Siz oynayın, tamam tamam almayacağım. Sen ne yiyorsun?
Havuç.
Havuç mu yiyorsun?
Evet.
He, tamam, afiyet olsun. Çocuklar size iyi eğlenceler diliyorum. Çok güzel oyunlarınıza devam edin.
Teşekkürler. Evet çok
Yine...
Aa, bak.
eğlenceli.
Hı, ne oldu?
Bak.
Evet. İçinde su mu döküyorsun?
Bak pizza.
Böyle akıllı akıllı oynamaya devam edin. Ben de size ne vereceğim biliyor musunuz akıllı oynadığınız için? Pizza!
Oley!
Bakın. Şimdi göstereyim mi size pizzayı?
Olur.
Bakın bakın, bir saniye, geliyor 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 pizza geliyor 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 geliyor.
Çok güzel.
Alın size ödül olarak pizza.
Oley pizza.
Oley! Hadi afiyet olsun çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi
Yiyeceğiz bunları. Tamam, teşekkürler.
Cennet ata.
unutmayın.
Güle güle.
Hoşçakalın, bay bay.
Evet.